Depremin toplum ve özellikle de çocuklar üzerinde oluşturduğu psikolojik travmanın etkilerini azaltılmak amacıyla, Yozgat'ta depremzede çocuklara yönelik oyun terapileri, yetişkinler için ise travma sonrası yaşanan stres bozukluklarına yönelik psikolojik destek hizmeti başlatıldı.
Edemediğiniz yeni kaygılarınız olursa ama bu uyku problemleri vesaire bu çok normal. Bütün
Öncelikle geçmiş olsun tekrardan. Deprem gününden beri hastanemize depremzedeler gelmekte, ayaktan başvurular olmakta. Bizler de elimizden geldiğince depremzedelerimizin öncelik olarak tedavi hizmetleri ve diğer ihtiyaçlarını gidermeye çalışmaktayız. Şu an itibariyle 14 tane yatanımız mevcut servislerimizde. Depremde etkilenen ve daha önceki hastalıklarına bağlı sıkıntılarına yönelik tedavileri sağlanmakta. Aynı zamanda 611 tane bir ayaktan başvuru olmakta depremzedelerimizden. Bizler hem depremzedelerimizin poliklinik hizmetlerini hem de servis hizmetlerini sağlamaktayız. Depremzedelerimizle de sürekli olarak irtibat halindeyiz ve onların memnuniyetlerini görmekteyiz. Çünkü
Vatandaşlara ne gibi destekler oluyor?
bizler şöyle psikiyatri uzmanlarımız ve psikologlarımızla birlikte yaptığımız görüşmeler neticesinde bir afet polikliniği oluşturmuş bulunmaktayız. Haftanın 2 günü sadece depremzede hastalarımızı psikiyatri uzmanlarımız değerlendirip gece 12'ye kadar çalışan bir psikolog, ergoterapistimiz, dil konuşma terapistimiz ile birlikte çocuk ve yetişkin depremzedelere, özellikle çocuk depremzedeleri için bir alan oluşturduk. Orada psikososyal destek oluşturuyoruz ve buradaki psikologlarımız sadece yatan hastalar için değil, dışarıdan yani Yozgat'a gelip de depremden etkilenen vatandaşlarımıza hizmet etmekte.
Yaşıyorlar. Ne tavsiye edersiniz?
İlk aşamada önemli olan hepsi gene yaralı olarak gelebiliyorlar. Fiziksel olarak kötü durumda olabiliyorlar. Onlar iyileştirildikten sonra önemli olan nokta bu hastalarla, yani bu depremzedelerle deprem anının çok fazla konuşulmamasını öneriyoruz. Çünkü insanlar depremin nasıl olduğunu çok merak ediyorlar. Çünkü olağanüstü bir durum yaşadık, büyük bir afet yaşadık ve insanlar çok kaygılı bir şekilde, çok gergin bir şekilde geliyorlar. Bazıları yakınlarını kaybetmiş oluyor, bazıları enkazın altından çıkmış oluyor. Bu onlar için çok büyük bir travma. O yüzden bunu mümkün olduğunca süreç içinde konuşmamamız gerekiyor. Biraz zaman geçmeli. Daha sonra kendileri konuşmak istediğinde onları konuşturmalıyız. Çünkü çok fazla meraklı insan var. Deprem nasıl oldu, enkazın altında mı kaldın işte vesaire tarzı sorular birebir sorulmaması gerekiyor. Biz o kişilere hazır olduklarında O ana getiriyoruz, o anı anlattırıyoruz. Şu an için onlara da söyleyeceğim şey, dediğim gibi anormal bir durum yaşadık ve çok kaygılı olduklarından uyku problemleri çekecekler. Daha önce hiç yaşamadıkları psikolojik sıkıntılar yaşayacaklar. Bunlar çoğu için geçici olacaktır. O yüzden bunlarla karşılaştıklarında sakin olmaları gerekiyor. Bu dönemde sosyal destek almaları önemli. Eğer bir süre geçmezse ondan sonra biz o psikolojik sıkıntılarla mücadele etmeye çalışacağız. Ama şu anda yaşadıkları bütün kaygılar, psikolojik sıkıntıları çok normal. Bunların üstesinden geldikten sonra zaten çok daha rahatlayacaklardır. Kendileri de fark edecekler. Dediğim gibi şu aşamada konuşmaya hazır olmayanları konuşmaya zorlamamak gerekiyor. Sosyal destek sistemi iyi çalışması gerekiyor yakınlarının ve bizden gelen desteklerle bu şekilde.
Ilgili, evet.
Ha, Yozgat Şehir Hastanesi'ne geldik. İlgi, alaka çok güzel. Bakım çok güzel. Sağ olsun doktorlarımız, hemşire arkadaşlarımız, hasta bakıcılarımız canı gönülden çalışıyorlar. Ellerinden geleni yapıyorlar. Çok çok memnunuz.
Annenizin ismi?